Gençler selamlar, ben S M L hocanız, S M L Hoca Matematik kanalındasınız arkadaşlar. Problemlerle alakalı çektiğim video serisinde bugün kesirler, kesir problemleri başlığı adı altında sevgili gençler burada sekiz tane soru çözeceğiz. Umarım senin için faydalı olur diyorum. Vakit kaybetmiyoruz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda bir telefon görseli verilmiş. Yan yana ve alt alta iki rakam arasındaki uzaklık bir birimdir. Şimdi Rüzgar telefonunu açmak için dört rakamdan oluşan bir şifre belirlemiş ve Rüzgar baş parmağını önce iki tuşuna koymuş buraya. Daha sonra parmağını kaldırmadan telefon ekranı üzerinde sürükleyerek sırasıyla üç, altı ve sekiz tuşlarına gitmiştir. üç, altı ve sekiz tuşlarına gitmiş. Bu şekilde bir modeli varmış şifresinin. Rüzgar'ın parmağı bu işlem sonucunda yaklaşık olarak üç nokta dört birim yol almıştır deniliyor. Buna göre Rüzgar şifresini değiştirip baş parmağını dört sonra sekiz, altı, üç tuşlarına gelecek şekilde sürükleseydi Rüzgar'ın parmağı yaklaşık olarak kaç birim yol alırdı diye sorulmuş. Şimdi öncelikle ikiden üçe geçerken bir birim, iki birim ve daha sonrasında şu hareketi yapmış ve bu da bakın şu ikisi zaten iki birimdi. Artı şuradaki hareketine de x birim dersek, yani yatay olan harekete x birim dersek, bu da sevgili gençler yaklaşık olarak üç virgül dört birim yapıyormuş. O halde x sevgili gençler yaklaşık olarak üç virgül, pardon bir virgül dört birimmiş diyebiliriz. Burada hemfikiriz. Şimdi peki x'i bulduktan sonra diyor ki bize önce dört tuşuna basmış olsaydı diyor. Daha sonrasında sekize, sonra altıya, sonra da üçe geçmiş olsaydı acaba ne kadar yol alırdı diye soruyor. Artık gayet basit. iki tane şu hareketi yapacak, bir tane de bir birimlik hareket yapacak. O halde iki tane bir virgül dört artı bir tane de bir birim. E şurası iki virgül sekiz yapacaktır. Bunun üzerine de bir eklersek cevabımız üç virgül sekiz olacaktır diyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğinde verilmiştir. Geçtim ikiye. Şöyle yaklaştıralım da sorumuzu. Bir hastaya iğne ile ilaç enjekte edilecek. Tamamı beş cc olan ilaç şişesinden şırıngaya belli miktarda ilaç çekilip şırıngada hava boşluğu kalmaması için ilacın beş damlası şırıngadan dışarıya atılmıştır. Hastaya şırıngada kalan üç nokta sekiz cc'lik ilaç enjekte edildiğine göre ilaç şişesinde kaç cc'lik ilaç kalmıştır diye soruluyor. Şimdi e, tamamı beş cc olan ilaç şişesi, burası beş cc sevgili gençler. Şırıngaya belli bir miktarda ilaç çekilmiş ve şırıngada hava boşluğu kalmaması için de beş damlası dışarı atılmış.
Hastaya şırıngada kalan üç nokta sekiz cc. Şimdi sevgili gençler bir cc yirmi damlaydı. bir cc yirmi damla olarak verilmiş bize. Ve biz beş damlasını sevgili gençler ne yapmışız? Hava boşluğu kalmaması için akıt, akıtmışız. O zaman e, bu bunun dört katıysa dört katı bir olan sıfır nokta yirmi beş cc'dir. İşte bu kadarını aslında boşa akıtmışız. Ve hastamıza da üç virgül sekiz cc enjekte etmişiz. Demek ki üç virgül sekiz artı sıfır nokta yirmi beş kadarı ee, şişeden enjektöre çekilmiş. Bu da dört nokta sıfır beş yapar. Peki ilaç şişesinde ne kadar kalmıştır diye soruyor. İlaç şişesinde beş cc vardı. Ve çekilen de dört nokta sıfır beş cc. Bundan bunu çıkarırsam sıfır nokta doksan beş cc ilaç şişesinde ilaç kalmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne'ydi. Geçiyorum sevgili gençler üçüncü sorumuza. Vuruşun tanımı yapılmış. Belli bir noktadan başlayarak o noktaya geri dönene kadar geçen süreye müziğin sayma birimi olan bir vuruş denir. Peki ikilik nota bu şekilde. Dörtlük nota görseli verilmiş, bir vuruş olarak geçiyor. Bu iki vuruş. on altılık nota bir bölü dört vuruş. otuz ikilik notada bir bölü sekiz vuruşmuş sevgili gençler. Bu da bir dizek. Buna göre yukarıdaki notalarda bir melodiyi çalmak isteyen bir müzisyen toplam kaç vuruş yapmıştır diye soruluyor. Öncelikle şu kısım şunun aynısı olduğu için burada bir bir bölü dört vuruş yapmıştır. Burada bir vuruş. Şu kısımda bir bölü sekiz vuruşumuz var. Şurada yine bir bölü dört vuruş. Yine burada bir vuruş ve burada da yine bir bölü sekiz vuruşumuz var sevgili gençler. Bunların toplamı kadar vuruş yapmıştır diyebiliriz. bir bölü sekiz, bir bölü sekiz daha bir bölü dört yapar. Bir de burada bir bölü dört var. Toplarsam bir bölü iki gelir. Yani yarım. Bir de şurada iki var. Toplamda iki buçuk oldu. beş bölü iki artı bir bölü dört diyeceğiz. Peki ben burayı iki ile genişletirsem on artı bir bölü dört bizim cevabımız olur. Yani cevabımız on bir bölü dört vuruş yapmıştır diyebiliriz sevgili gençler. Cevabımız da bu şekilde Edirne seçeneğinde verilmiştir. Dördüncü sorumuz. Aşağıda eş karelerden oluşmuş bir tablo verilmiş bize. Şekilde yirmi üç beyaz kare ve yedi tane de kırmızı kare bulunmakta. Beyaz karelerden x tanesi daha kırmızıya boyandığında beyaz karelerin sayısı kırmızı karelerin sayısının iki katı olmakta, x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yirmi üç tane beyaz karemiz var. yedi tane de kırmızımız var. Ben beyaz karelerden x tanesini kırmızıya boyarsam yedi artı x tane kırmızı oluşurken beyaz karelerin sayısı da x kadar azalmış olur. Ve burada bize diyor ki beyaz karelerin sayısı kırmızı karelerin sayısının iki katı olmakta. Yani sevgili gençler çarpı iki dersem bu buraya eşit olmak zorunda. yirmi üç eksi x eşittir. iki içeri dağıtıyorum. on dört artı iki x dersem Eksi x'i bu tarafa gönderdim. üç x. on dördü diğer tarafa gönderdim. yirmi üçten on dördü çıkarırsam dokuz kalacaktı. Pardon, özür dilerim. Aynen dokuz kalacaktır. X de buradan ne gelir arkadaşlar? üç gelir. Zaten bizden x sorulmuştu. O halde doğru cevabımız Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Bir diğer sayfama geçiyorum. Beşinci soru. Aşağıda gösterilen trambolinin yer düzlemine uzaklığı trambolinde zıplayacak olan Ege'nin boyu birbirine eşittir. Yani Ege'nin boyuyla buradaki trambolinin boyu birbirine eşitmiş. Ege trambolinin üzerinde zıpladığında ayaklarının tramboline olan uzaklığı boyunun üçte ikisi olmuştur. Şimdi üçte iki dediğimiz kesir bu olduğuna göre üçte ikisi kolay alınsın diye ben Ege'nin boyuna üç A diyeceğim. O halde trambolinin boyu da üç A'dır diyebiliriz. Ve Ege burada zıplamış sevgili gençler. Zıpladıktan sonra da trambolinin e, zemininden boyunun üçte ikisi kadar. Yani üç A'nın üçte ikisi kadar. Yani iki A kadar sevgili gençler yükseğe zıplamış. Ege'nin başının en üst noktasının, yani şuranın yer düzlemine, yani şuraya sevgili gençler uzaklığı da üç yüz yirmi santimetreymiş. Bakın üç A burada var, iki A burada var, üç A da burası. O halde üç A, üç A daha altı A, iki A daha sekiz A yapar. Toplam yer düzlemine olan uzaklığı baş noktasının yere olan uzaklığı sekiz A eşittir üç yüz yirmi ise A kaçtır sevgili gençler? kırk santimetredir diyebiliriz. Ege'nin boyu sorulmuş. Ege'nin boyu burada üç A santimetre olarak söylemiştik biz bunu. üç A'da üç çarpı kırktan yüz yirmi santimetre uzunluğundadır Ege diyebiliriz. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacaktı. Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki görselde üzerlerinde bir miktar ip sarılı olan iki makara görseli verilmiş. Birinci ve ikinci makara, biz buna sol makara sağ makara da diyebiliriz. İkinci makaradaki sarılı olan ip miktarı birinci makaradaki sarılı olan ip miktarının iki katından iki birim fazladır. Yani birinci makarada x kadar ip varsa ikinci makarada iki katının iki birim fazlası kadar ip varmış sevgili gençler. İkinci makaradan birinci makaraya on birimlik ip sarılmış. Yani sevgili gençler buradan on birim ip eksilteceğiz. Karşıya on birimlik ip sarmış olacağız. Şimdi de diyor ki ikinci makaradaki ip miktarı birinci makaradaki ip miktarının iki bölü üçü olmuştur. Şimdi ikinci makaramızda iki x artı iki eksi on daha eksi sekiz birim ip kalmış olup bu ip miktarı birinci makaradaki ip miktarının iki bölü üçü olmuştur diyoruz. Yani ben buradaki üçü bölüm durumunda olduğu için karşı tarafa çarpım olarak atarsam altı x eksi yirmi dört eşittir. ikiyi de içeri dağıtırım. iki x artı yirmi olacaktır.
iki x'i bu tarafa gönderirsem burada dört x kalır. Eksi yirmi dördü karşıya gönderirsem burada da kırk dört kalacaktır sevgili gençler. Demek ki x kaç olacakmış? dört x kırk dört ise x on birdir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Neyi sormuştu bize? Başlangıçta makaraların üzerinde sarılı olan ip miktarının toplamı. Başlangıçta x bunda vardı. iki x artı iki de karşıda vardı. Bunların toplamı üç x artı iki olduğuna göre ve x de on bir ise üç çarpı on bir artı ikiden doğru cevabımız otuz üç artı iki otuz beş birimlik ip vardır diyebiliriz. Yani cevabımız Denizli seçeneğinde verilmiştir deriz sevgili gençler. Geçiyorum yedinci soruma. Bir alışveriş merkezinin iki katlı otoparkının kapasitesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmekte. Birinci kat eşit kapasiteli A bir, A iki ve A üç bölümlerinden oluşmaktayken ikinci kat eşit kapasiteli B bir, B iki, B üç, B dört ve B beş bölümlerinden oluşmaktaymış. Bu otoparkta A bir bölümünün kapasitesi tüm otoparkın kapasitesinin bir bölü on ikisine eşitmiş. Buna göre ikinci kattaki bir bölmenin kapasitesi birinci kattaki bir bölmenin kapasitesinin kaç katıdır diye sorulmuş. Öncelikle ben otoparka sevgili gençler, otoparkın kapasitesine on iki araçlık bir yer diye düşünsem, on iki A diyelim, araçlık demeyelim de on iki A diyelim biz otoparkın kapasitesine. Şimdi bunun bir bölü on ikisi, yani on iki A'nın bir bölü on ikisi A yapacağından, demek ki buradaki A bir, A iki ve A üç bölümlerinin her birinin kapasitesi A, A ve A'dır diyebiliriz. Şimdi on iki A'dan da ben birinci kattakilerin kapasitesi, yani toplamda üç A'yı çıkarırsam geriye dokuz A kalacaktır. Ve bu dokuz A sevgili gençler ikinci katın toplam kapasitesidir. Ve ikinci katta B bir, B iki, B üç, B dört, B dört ve B beş bölümleri var. Ve bu bölümlerin her biri de doğal olarak dokuz A'yı beş tane bölüm olduğu için beşe bölersem işte bu kadar kapasitelidir diyebiliriz. Şimdi bize sorulan şu. İkinci kattaki bir bölmenin kapasitesi, yani şu, birinci kattaki bir bölmenin kapasitesinden, yani şunun kaç katıdır diye sorulmuş. dokuz A bölü beşi A'ya böl demiş. E, A'lar burada gider. dokuz bölü beş katıdır diyebiliriz. Ama şıklarda böyle bir şey yok. Dolayısıyla sen de burada dokuzu beşe böleceksin. Bir defa var. beş çıkar dört. Bir sıfır ekledim, bir virgül koydum. kırkın içerisinde beş sekiz defa. beş kere sekiz kırk çıkar sıfır. Demek ki bir nokta sekiz ondalık biçimde dokuz bölü beşin yazımıymış ve cevabımız da Denizli'ymiş diyeceğiz sevgili gençler.
Geçtim son soruma, sekizinci sorum. Şurayı silelim arkadaşlar. Diyor ki bize su dolu bir kabın ağırlığı iki x gramdır. Kabın içindeki suyun bir bölü beşi dökülürse ağırlığı y gram olmakta. Buna göre boş kabın ağırlığı hangisine eşittir? Şimdi kabımızın tamamı doluyken sevgili gençler iki x gram geliyorsa ve kabın içindeki suyun bir bölü beşi döküldüğünde y gram geliyorsa kabın içindeki suyun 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 bir bölü beşi iki x eksi y gramdır diyebiliriz. Peki, peki bir bölü beşi iki x eksi y ise beş bölü beşi suyun tamamı yapmaz mı? Evet. E bu bunun beş katıysa bunu da beş ile çarparsam on x eksi beş y gelir. Suyun tamamı. Suyun tamamı bu gelir. Pekala. Suyun tamamıyla birlikte boş kabın ağırlığı iki x değil miydi? Evet. O zaman ben suyla beraber boş kabın ağırlığı olan iki x'ten sadece suyun ağırlığını çıkarırsam eğer elimde boş kabın ağırlığı kalacaktır. iki x şunu dağıtırsam iki x eksi on x artı beş y olur. Ve sevgili gençler bu da beş y, iki x'ten on x'i çıkarırsan sekiz x yapar. Demek ki cevabımız beş y eksi sekiz x olacakmış diyeceğiz. Doğru cevabımız da Bursa seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Ee, dünkü videomuzda da söylediğim gibi, dünkü değil bir önceki videomuzda da söylediğim gibi sevgili gençler, e, sorularımız öyle zor sorular değil. Sadece ama sadece e, bu yeni nesil olarak e, sorulan, daha fazla görsele dayalı olan sorulardan e, acaba hızlı bir şekilde nasıl çözebiliriz? Çünkü bizim için önemli olan zaten problemleri, ben sana bir problem için on dakika versem zaten sen o problemi çözersin. Bunda bir sıkıntı görmüyoruz. Ama bizim için önemli olan şey bir problemi yaklaşık olarak bir dakikadan daha az sürede çözmek. Çünkü sen bir problemi bir dakikadan daha az bir sürede çözebilirsen eğer kırk soruluk T Y T matematik kısmını sevgili gençler kırk dakikada rahat bir şekilde çözebilirsin. Ama çoğumuz biliyoruz ki kırk tane matematik sorusu için ortalama altmış dakikamızı ayırıyoruz. Ee, bu da bizim için bir dezavantaj doğrusu. Çünkü yaklaşık olarak bir dakika veriliyor bize soruları çözmemiz için. Sınav süresi yine yüz altmış beş dakika olursa eyvallah, yine süremiz bizim için karlı ama herkese aynı durum söz konusu olduğu için bu biraz derece hedefleyen, derece hedefleyenlerin de canını sıkmakta. Dolayısıyla sevgili gençler biz ne kadar çok bu tarz yeni nesil ve yoruma dayalı soruları hızlı şekilde çözebilirsek o kadar bizim için iyi. Ben de bu videoları bu yüzden çekiyorum. Sana artık hediyem olsun diyebilirim. Şimdi Hocam problemlerle ilgili sadece bu çalışmam olacak. Hayır, bunları tamamladıktan sonra, siz bunları izledikten sonra yaklaşık bir hafta on gün sonra falan böyle e, efsaneleşmiş bazı problemler var. Yani nasıl diyeyim, yuh be, bu da mı sorulur, bu da mı düşünülecek, ben bunu nasıl düşüneyim diyeceğim sorularla yine bir e, P D F hazırlayıp ben size karşınıza çıkacağım. O soruları da burada çözeceğiz. Yani kolayını, ortasını, zorunu, her problem çeşidini de görmek zorundayız. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Ben zaten biliyorum. Evet gençler, bu videonun sonuna geldik. Videoyu noktalayalım artık. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.